Dilan, bir daha salıncağa binelim mi?
Olur.
Uykun mu geldi?
Yok yok iyiyim. Biraz yoruldum galiba. Hadi gel binelim. Gel bakalım. Sıkı tutun. Hazır mısın?
Hı hı.
Allah Allah. Bu ne uyku böyle?
Kadın uyuduğunda harekete geçeceğiz. Dikkatli olalım.
Merak etme sen.
Tarık Bey, keşke bir hastaneye gitseydik. Bu böyle olmaz.
Bırak şimdi hastaneyi Numan.
Müsaade var mı?
Müsaade sizin. Buyur Kudret amca. Sen çık Numan.
Ama sargınız.
Hallederim ben. Çık sen.
Hayır olsun oğlum. İyi misin? Geçmiş olsun.
İyiyim. Küçük bir kaza oldu.
Bir doktora niye gösterseydik? Mikrop falan kapmasın.
Lüzum yok. Basit bir şey zaten.
Peki sen bilirsin. Baran'la münakaşa ettiğinizi öğrendim.
Bak oğlum, ben senin amcanım. Bu söyleyeceklerimi sakın yanlış yorumlama. 5 senedir şirket için emek veriyorsun. Cevvalsin, çalışkansın. Canınla kanınla şirket için uğraşıyorsun. Lakin bu konuda Baran haklı oğlum. Anlaşma yapacağın insanlar tekin insanlar değiller. Eğer onlarla iş yaparsak Karabey şirketi olarak adımız lekelenir.
Tarık, hayatım. Allah aşkına şu Baran'a haddini bildir. Gerçek Tarık Karabey kimmiş görsün.
Dur hele bir kızım. Öfkeyle kalkan zararla oturur. 4 yılın emeği. Öyle yakıp yıkmakla olmaz. Aklı başında davranmak lazım. Sen de sinirine hakim ol. Mantığını önüne koy. Öyle dur ki son söz senin olsun.
İlk söz de benim, son söz de benim. Ben yapacağımı biliyorum. Yanlışınız var Kudret amca. Ben şirketi araştırdım. Şirket temiz. Ters bir şey yok.
Baran da ben de yıllardır bu piyasanın içindeyiz. Eğriyi doğruyu çok iyi biliriz. Sana kim bilgi verdiyse yanlış bilgi vermiş belli ki.
Kim? Niye böyle bir şey yapsın?
Ailemiz dostu olduğu kadar düşmanı da olan bir aile. Bu belli ki düşmanımızın işi. Seni hususi olarak hata yapmaya sürüklüyorlar oğlum. Dikkatli olmalısın. Dediğim gibi beni bir amca, bir baba olarak bil. Söylediklerimden sakın gücenme. Unutma, bunlar iyi niyetle yardım etmek için söylenen sözler. Bir öğüt, bir nasihat olarak görmeni istiyorum. Neyse, ben senden fazla tutmayayım. Sormak istediğin bir şey olursa bana sorabilirsin, çekinme. Hadi selametle.
İlacınızı getirdim Hasan Bey. Saatinizi geçirmeden içelim bakalım.
Kız Ayşe, sen çıkmamış mıydın?
Ayşe mi? Nasıl? Gitmemiş miydi bu kız?
Aa.